Bugün burada Berkin'imizin yanı başında adalet talebiyle bir aradayız. Oğlumuz on altı Haziran iki bin on üçte Gezi Parkı eylemleri sırasında evimizin üst sokağında katil Fatih Dalgalı'nın attığı gaz fişeğiyle yaralandı. iki yüz altmış dokuz gün komada yaşam mücadelesi veren Berkin'imizin bedeni on altı kiloya düştü. dokuz ay boyunca yaşam mücadelesi veren oğlumuz daha fazla dayanamadı ve onu on bir Mart iki bin on dörtte kaybettik. iki bin on üçten beri yürüttüğümüz adalet mücadelemiz adliyenin tozlu raflarında kaldı. Emri ben verdim diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yargı karşısına çıkmadı. Dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu yargılanmadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yedi Şubat'ta Çapkın ve Mutlu'nun sorumluluklarıyla ilgili etkili bir soruşturma yürütülmediği görüşüne vardı ve Türkiye'yi mahkum etti. Fakat Türkiye'deki adli makamlar bu karara rağmen harekete geçmedi. Berkin'imizin katili Fatih Dalgalı ise sadece ama sadece on altı yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme heyeti Dalgalı'nın kasten öldürme suçunu işlediğinin sabit olduğuna hükmetti. Dalgalı bir gün bile hapse girmedi. Berkin'imizin katillerine hak ettikleri cezayı vermeyenler, avukatımız Can Atalay'ı, mücadele arkadaşımız Mücella Yapıcı'yı, her zaman yanımızda olan Tayfun Kahraman'ı, Çiğdem Mater'i, arkadaşlarımız Ali Hakan Altınay ve Mine Özerden'i hapse tıkadı. Sadece Berkin için değil, bütün çocuklar için adalet isterken bu sistem on binlerce çocuğu ailesinden koparmaya devam etti. Biz adalete açız. Bir çocuğun altı yaşında evlendirilmesine göz yumanlara karşı adalet arıyoruz. Çocuklarımızı tarikatların, çocuk istismarcılarının eline bırakanlara karşı adalet arıyoruz. Çocuklarımızı enkazda aramayan bu iktidara karşı adalet arıyoruz. Devlet eliyle öldürülen tüm çocuklar için adalet arıyoruz. İşte bu, biz bu yüzden iktidara ve adaleti bir türlü sağlamayan yargı makamlarına sesleniyoruz. Siz katilleri korumaya çalışsanız da biz Berkin için, katledilen bütün çocuklar için, deprem bölgesinde yaşamını yitiren ve hala korunamayan çocuklar için, tarikatların ellerinde bırakılan çocuklar için adalet istemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Önümüzdeki yıl onuncu kez bu mezarın başında adaleti bulmuş olmayı diliyoruz. Çünkü bir çocuğun katilinin hesap vermesi geride kalan tüm çocuklarımızın geleceğinin teminatı olacak. Oğlumuz, canımız, yavrunum, yavrumuz, Berkin'imiz. Kaç yıl geçerse geçsin sana yaşatılan zulmü unutmayacağız. Seni bizden koparanları asla affetmeyeceğiz.
Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Hepiniz hoş geldiniz. Yine dokuz yıl oldu. Kucağımdan, elimden, önümden koparalı tam dokuz yıl oldu. Şimdi yaş, yaşatsalardı bu yirmi dört yaşında olacaktı. Ama Berkin hep on dört yaşında kaldı. Ben yıllardan beri mücadele ederken hiçbir çocuk ölmesin dedim. Ama maalesef geldiğimiz nokta gitgide ölümler çoğalıyor. Biz adalet onun için dedik ama maalesef onu da göremedik. Çok üzgünüz, çok öfkeliyiz. Çünkü son depremde hepimizi daha mahvetti. Tek dileğimiz adalet, adalet. Yine cansız. Biliyorsunuz on altı Haziran'da da yoktu. Can Atalay, Celli abla. Bu anmada da yoklar. Burkuksuz, üzgünüz. Umarım en kısa zamanda onları alacağız. İnan ki on, can, çok seviyoruz onları. Öfkeliyiz yani. Gerçekten çok öfkeliyiz. Bu son depremde baktığın zaman daha da çok. Çünkü enkaz, enkazın altında doğmamış çocuklar. Sebep olanlar. Umarım bir an önce bir an önce adalet gelir, yargı gelir, yargılanacaklar. Başka analar acı çekmesin artık, yeter diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Yeter. Yeter artık.